Evet sevgili izleyiciler, 58. Hükümette Kültür Bakanı olan Milli Eğitim Eski Bakanı, 22 ve 23. dönem AK Parti Van Milletvekili, Gaziantep Milletvekilliği de daha önce Van'dan sonra yapan Hüseyin Çelik malumunuz Van'a geldi. Eski Bakan Çelik şu an aktif siyasette yer almamasına rağmen Van'a her türlü desteği de sağladığını ifade ediyor. Çelik VanGölü TV ekibine Van'a geliş sebebini açıkladı.
Sayın Bakanım, öncelikle Van'a hoş geldiniz.
58. Hükümette Kültür Bakanı, 59. Hükümette Milli Eğitim Bakanı, 22 ve 23. dönem AK Parti Van, 24. dönem Gaziantep Milletvekillerinden Hüseyin Çelik Van'a geldi. Çelik, VanGölü TV ekibi de Van'a geliş sebebini açıkladı.
Van'a karşı özel bir sevgim var. Yani 3 dönem ben şerefle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Van'ı temsil ettim. Dolayısıyla ben Sıla'ya geliyorum Van'a gelirken ama bu seferki gelişimde Ticaret Odası Başkanı Sayın Necdet Takva, Yönetim Kurulu üyeleri bir konferans için davet ettiler. İşte dün o konferansı orada gerçekleştirdik. Aslında 2 yıl öncesinden vaki olan bir davet vardı ama bu pandemiden dolayı özellikle erteleyelim dedik. Çünkü hastalık her tarafta yaygın durumda. Olabildiğince çok mecburi, yani mücbir bir sebep olmadıkça Ankara'da dışarıya gitmek istemiyorum, seyahat yapmak istemiyoruz. Çünkü bizim ailede herkes korona oldu. Çok şükür şimdiye kadar biz postu deldirmedik. İnşallah bundan sonra da deldirmeyiz. Tabii gelmişken eşi dostu ziyaret ettik. Bu arada esnaf ve sanatkarların malum bu kongreleri vardı. Orada da aşağı yukarı oda başkanlarından ilk defa seçilenler var. Eskiden seçilip bu seçimi yenileyenler vardı. Yeniden seçilenler var. İsa Bey'in makamında arkadaşlarla bir araya geldik. Onlara hayırlı olsun dileklerinde bulundum. İlin yöneticileriyle bir araya geldik. Çeşitli meseleler üzerinde fikir teatisinde bulunduk. Verimli bir seyahat oldu. Nasip olursa bugün ayrılıyorum.
Eski Bakan Çelik, şu an aktif siyasette yer almamasına rağmen Van'a her türlü desteği de sağlıyor.